Biraz konuşabilir misin bizimle çocuk gibi? Sarıyan mı? Ee? Öyleyse tamam. Neymiş? Öyleyse tamam diyorum. Beni anlamıyor musun? ne diyor? Öyleyse diyor, tamam diyor. Sen neyi anlamıyorsun? Kaç yaşındasın sen? Sanırım tamam altı. Neler, Neler yapıyorsun? Nelerden hoşlanıyorsun? Deziyorum, bir daha de yemekler yiyorum, bir daha babamı dövüyorum. <laughs> ben bunu alırım eve. Öyle mi diyorsun? İyi çocuk da dayağı var. Yoksa güzel çocuk yani. Yazın nasıl geçti? Yazın neler yaptın? Yazın! Havuzda çıpıp çıpıla yanmıştım Ruzcuğum. <laughs> havuzda Ruzcuğum baba. Ha, havuzda yüzdüm. <laughs> Ama beni hani çocuk havuzuna almıyorlar. Niye? Çünkü Niye mi? E, başka da bir şeyin lafını bir de bir sürü... İşte bilmiyorum. İnanır mısın bunu ben de anlamadım. <laughs>